Yaklaşık 40 yıldır yapıyoruz bu işi. Babadan dededen kalma. Maraş'ın tut yemez çörekleri derler. En basit örneğini vereyim. Sadece şu tavayı almak dahi en az böyle bir elemanı yetiştirmek 1-2 senemizi alıyor. Bir tavayı almak. Yani bir hamur yoğurma, çörek açma, halamın oğlu 25 yıllık elemanımız. Yani bu çörekçilik böyle ben sabaha çörekçi olacağım şeyle olmuyor. Allah'a şükür. Yani bu seviyeye geldiysek ömrümüzü verdik biz bu işe. Elhamdülillah şu anda İngiltere ağırlık olmak üzere yurt dışına dahi çörek gönderiyoruz. Ramazan bir demeden başlarız biz. Ta bayram gününe kadar. Bayramın birinci günü bayram namazına kadar çalışırız.
Kargo ile gönderiyorsunuz.
Kargoyla gönderiyoruz. İsteğe göre şekerli, şekersiz, sütlü, tahinli, zeytinyağlı, tereyağlı. Zaten mamullerimizin hepsinde süt kullanıyoruz. Yani Maraş'ta belki ilk diyebiliriz bu sütle çörek yoğurma olayı. Biz sütle yoğuruyoruz.
Çocukluğumuzda çörek bayramı geldi derlerdi.
Çörek bayramı geldi deyince korkardık çocukluğumuzda. Çünkü bizim için çörek bayramı bir şeydi.
Çalışmayın.
Zembillerle, sepetlerle gelirler böyle. Evet, herkes bayram yapıyor. Bizim için hem Ramazan'ın verdiği bir meşakkat, hem de işin verdiği bir meşakkat vardı. Öyle ağır çalışmalar geçerdi ki bizim için Ramazan çok farklıydı. Ha şimdi gene öyle elhamdülillah, hamdü senalar olsun. Ama teknoloji, makinelaştık. İşte her şey elde dökülüyor, makine yoğuruyor hamuru. Ocak kendi pişiriyor. Eskisinin onda biri yorulmuyoruz. Elhamdülillah. Yani biz şu anda 20-25 ton çörek yapıyoruz. Önceden bunun onda birini yapar daha fazla yorulurduk.
Yeriniz nerede?
Yerimiz 40 yıldır aynı Dumlupınar İlkokulu karşısı Yusuflar Mahallesi Tekke Caddesi'nde. Dumlupınar İlkokulu karşısında Tut Yemez Çörekleri diye geçer. Sade çörektir bizim branşımız. Sade çörek. Ramazan harici, yani çöreğin harici hiçbir şey yapmayız.
Telefon numarası sipariş vermek isteyenler için.
536 424 19 18 telefon numaramız. Tut Yemez Çörekleri diye orada ismini görebilirsiniz.
Elinize sağlık.
Allah razı olsun. Yiyenlere şifa olsun. Afiyet olsun.
Ağırlık İngiltere, yani normal yurt dışında olan Maraşlılar yiyor. Şimdi yabancılar da öğrendi. İşte İngiltere'de artık gelen gidenler başladı bu işi. Onlara gönderdik, Almanya'ya gönderdik. Ama ağırlık İngiltere. Ne kadar abi? Yani bu çörek bayramı derler.
Ama düzgün aç abi.
Bazıları
Bir tava ha.
oluyor falan. Ama Maraş'ta bu çörek bayramı.
Aç.
Mübarek gecenin hadi.
Kaç yıldır çörekçisin?
7 sene abi.
He? Siz içeride yaşayın abi. Geri sağ geri çekin. Bir iki tanesini alın da şöyle denge size de. Bazı yerler pişiyor, bazı yerler pişmiyor. Bunları bir dengeleyeyim mi abi? Abdullah 13 olunca bir araba doldur Yusuf.
Bunlar şekerli çörek mi, tuzlu çörek mi?
Tuzlu bunlar.
Kilosu ne kadar?
Kilosu 100 lira.
Kargo ile gönderim yapıyorsunuz. Yapıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Herkes bizim çöreği elektrikli veya doğalgazlı biliyor. Bizim çörek odunla pişiyor. Yani bu da Maraş'ta bu döner fırında odunla pişiren tek benim. Yani bunun lezzetinin evet bir farkı da odunla pişmesidir. Kimse bilmez, bizim bu döner olunca doğalgazlı biliyorlar. Odunla pişiyor. Odun ateşinde. Lezzetinin en büyük özelliklerinden biridir.
Odunun verdiği lezzete hiçbir şey vermiyor. Yani tabii teknolojiye ayak uyduracağım ama şimdilik daha odundan idare edeyim elhamdülillah. Allah razı olsun.